Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Biz ve dünya oldukça karmaşık bir, karmaşık olduğu kadar da yoğun bir gündem akışı içerisinden geçiyoruz. İşte biz de bir gün siyasi arenadan gelen tartışma yaratacak açıklamalar olurken bir başka gün hepimizi üzen hain terör saldırılarına muhatap oluyoruz. Kuşkusuz tabii bu finansal piyasaları da etkileyen gelişmeler. Ancak özellikle gözlemlediğim Amerika'da başlayan bir diğer dünyanın geri kalanına da ihraç edildiğine tanıklık ettiğimiz bir finansal polyanacılık akımı var. Bu şüphesiz realistik de bir iyimserlik. Çünkü arkasında dayandığı bir takım veri seti, anlamlandırdığı bir takım argümanlar var. Bunlar da faizlerin iniyor oluşu, Amerika'daki ekonomik aktivitenin çok iyi oluşu, teknolojik inovasyonda gelinen noktaya bağlı olarak büyümenin ve şirket karlarının iyi oluşu. İşte Avrupa'da durum Amerika'daki kadar iyi değil ama orada da belki en kötünün geride kaldığı izlenimi yaratacak bir takım gelişmeler. Ukrayna'da özellikle Trump'ın seçim kazanmasından sonra işlerin yumuşayacağı, Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilimin, savaşın bir şekilde sönümleneceği beklentisi. İsrail ile İran arasındaki gerilim yaratacak, gerginlik yaratacak unsur hattın bir şekilde artık sınırlanmış olması. Bu ve benzer e, gelişmeler şüphesiz bir e, bu finansal polyanacılığın arkasındaki gelişmeleri oluşturuyor. Ve bunların da tabii her birinin bir dayanağı var. Bir önceki yayında bahsettiğimiz gibi yani kötümserler her zaman haklı, doğru, birçok şeyde altına imza, imzamızı atabileceğimiz olumsuz gelişmeler var. Ama Amerika'dan başlayan bu finansal e, polyanacılık, finansal çevrede yaşanacağı düşünülen bir iyimserlik bence tüm dünyaya da ihraç ediliyor. Bunun bize de yansımaları olacak. E, Biz de bir şekilde faiz indirim sürecine geçeceğiz. Enflasyon gerileyecek. Ekonomik aktivitede de en kötüyü geride bıraktığımız ve bundan sonra daha iyi olacağımıza ilişkin belki de iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden sonra başlayacak olan aktivitedeki toparlanma sürecini önden fiyatlayan bir finansal piyasa iyimserliğine tanık olacağız. Tabii bu ekonomik e, duruma ilişkin, konjonktüre ilişkin iyimserliğin siyasi ve jeopolitik olarak da desteklenmesi bizim gibi ülkeler için çok önemli. Yani hem siyasi atmosferimizde bu ekonomik aktivitedeki iyileşmeleri destekleyecek, onların etkisini güçlendirecek, hem de jeopolitik alanda gerginliklerin azaldığı, görece azaldığı, bir önceki döneme göre azaldığı bir dönem yaşanırsa biz de buradan nasibimizi alırız. Bizi etkileyecek olan bence bir diğer unsur yeni bir globalizasyon sürecinden de dünyanın geçiyor oluşu. Nedir bu? İşte globalizasyonla beraber biz ekonomik aktiviteyi nerede en iyi yapabiliyorsak, git e, sınırlar artık ortadan kalktı. Gidip Çin'de üretebiliriz, gidip Güney Kore'de üretebiliriz. Bir Amerikalı şirket olarak gidip Hindistan'da fabrika kurabiliriz vesaireydi. Artık bu yeni ve daha korumacı şeklinde mümkünse inshoring yap diyorlar. Yani içeride üret. Eğer bunu yapamıyorsan nearshoring yap, komşumda üret. Eğer o da mümkün değilse friendly shoring, yani müttefikimde, dostumda üret anlayışı geliyor. Bu da Türkiye'nin bir anlamda e, sermaye akımlarından pay almasına fırsat verecek bir durum. Çünkü dünyanın eğer iki kutuplu olarak Batı ve işte Doğu bloku olarak ayırırsak eski tabirleri kullanarak, yani burada ikisiyle de kurduğu ilişkiler, stratejik yakınsamalar e, Türkiye'nin çok yönlü sermaye akımlarında e, pay alma fırsatı veriyor. Tüm bunlar ışığında ez cümle portföylerde bu süreci destekleyecek bir dağılım ve yapı kurulmasının önemi artıyor. Yani çeşitlendirilmiş bir portföy ve buradan da kendisine pay sağlayabilecek bir portföy orta ve uzun vadede bence iş yapar. Burada da önceki programlarda da söylediğimiz gibi dağılım stratejimizde bir değişiklik yok. En az yüzde yirmi yirmi beş mertebesinde orta riskli bir portföyde yüzde yirmi yirmi beş mertebesinde yerli hisse senedi bulunmasını ben şu dönemde özellikle önemsiyorum. Hala çalışan bir faiz sistematiği var ve burada portföyde taşındığı oran ölçüsünde dengeli bir getiri sağlıyor. Özellikle para piyasası fonlarında yani getiriler hala çok iyi durumda. Burada da yüzde elli beş altmış mertebesinde bir T L faiz hala taşınır. Gene yüzde on on beş mertebesinde az önce bahsettiğim nedenlerden ötürü yabancı hisse taşınır. Gene yüzde on on beş ölçüsünde altın ve kıymetli madenler taşınmaya devam edebilir. Ancak yeni yapılacak bir portföylerde belki altının oranı bir miktar azaltılabilir. Çünkü orada yani gerilimlere bağlı bir yukarı yönlü hareketin birazcık daha sınırlandığını görmemiz mümkün. Burada belki orada on değil de yüzde yedi sekiz mertebesinde bir kıymetli madenler altın taşıyıp yüzde iki üçlük bir oranda da emtia, ya sanayi tipi emtia taşıyan fonlara yer açabiliriz diyelim portföylerimizde. Dediğim gibi karamsarların kesinlikle haklı sebepleri var ama e, finansal piyasalarda her zaman için biraz daha optimistlik, hele hele, hele böyle gerekçelere dayanan realistik bir optimistlik her zaman için taraftar bulur ve oradan para kazanmamızı sağlar diyelim ve bu haftayı da böyle bitirelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.